Yasin mi söyledi ki Mehmet dayıma?
Yasin söyler mi ya kızım? Ben görüşüyorum kızım böyle mesajları der mi?
Biraz tamam ki.
Demek ki biz söylemesek de onlar görecek işte.
Kızım. Yani kuş çocuklar kapış.
Ya ben sana söylüyorum bak. Çocuklar görmüşlerdir. Büşra, Merve,
Misli hayatım.
Onlar meraklı zaten, boşlar.
Erva. Ha.
Geldik.
Ya o mesajı kim okursa rahatsız olur.
Dik.
Ne ama Yasin hiç rahatsız olmuşa benzemiyordu Ayşe ile gitti.
Anne bize ne istiyorsun çok merak ettik.
Ya Yasin olmaz mı?
Evet anne evet.
Yasin oldu, ben bırakacağım bunu dedi.
Ya Ayşe'ye ne oluyor?
Ayşe Ayşe kendi
Ben de çok merak ettim hayatım.
Bilmiyormuş gibi safa yaptı.
kendi buldu.
Safa
Kim geçi?
Kafa.
yaptı. Başka bir şey değil. Aslında çok
Ya şimdi şöyle
Konuşuyor gelecek.
akıllı da.
Bahar.
Bak akıllı aslında ama safa yaptı.
Yani o berbat kız.
Olsun diye uğraştı. Anladın mı? Kendi buldu.
Nefret
Kendi
Ya
ettiğim kız mı?
gösterdi. Olsun diye uğraştı.
yüzde yüzde doksan biz doğru düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Yüzde on bir ihtimal var. O da neden yüzde on diyorum? İsim yazmamış hiçbirinde.
Bırt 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 bırt.
Ali, Ahmet, Mehmet dedi. Ayşe düşün. E ama yazma. Madem onu yazamıyorsun, Ali seni seviyorum, Ahmet seni seviyorum. O zaman o mesajı da yazma kardeşim.
Evet.
Kızım saçma sapan hareketler bırak.
Bak inan o mesajları yazmasaydı, çıktığı bile olsaydı bile bu kadar kızmazdım.
Bu tuta benim için mi?
Evet.
Yine kızardım belki ama bu kadar kızmazdım.
Hayır, misafirlerimiz için el yapımılar.
Bak kızardım yine, benim yapımı sen biliyorsun.
Ondan sonra sen söyledin kötü oldu. Mehmet dayım söyledi hemen bıraktı oldu.
Onu çok güzel kokuşu değil mi?
Görüyor musun? Mehmet dayım söyleyince doğru oluyor.
Misafirlerimiz bayılacak.
Mehmet dayım söyleyince demesi demek şudur.
Neyle yaptım? Aldı
Mehmet dayımın söylemesi demek bunu bütün ailenin bilmesidir.
Altı duruya bayılırım.
Çünkü Mehmet dayım onu biliyorsa bütün aile biliyor. Çünkü bizim ailede her şey orada olunuyor.
Aa, aa!
Öyle olunca annenin de içine sinmedi.
Ha bizim aile hep...
Mehmet dayının çocuklarının diline düşmüş dedi.
Evet.
Aa!
Ondan var. Görmüş değil mi? Görmemesi imkansız zaten. Hasan aşağıya indim mi bütün mesajlar ortada.
Kaç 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 kaç.
Bilmiyorum yine barışma ihtimalleri var mı da.
Ay vay be.
Bilmiyorum. Morali bozuk gibi ama değil mi?
Ha, bilmiyorum, pek de beklediğim kadar değil.
Benim basım
Daha bozuk
Nasıl
dönüyor.
olabilirdi.
buluşma, buluşma?
Yani hem kızın tavırları diyor hem hem de bu mesajlar diyor.
Anne o nasıl palastı ya?
İkisi de soğuttu, soğuttu beni diyor.
Tam yemek üzereydi.
Ya belki kız çok iyi bir kız olsaydı belki olabilirdi yani.
Yemek yok. Bunu güvenli bir yere koyayım.
Çünkü bu dikkat ettim cumartesi pazar da konuştu çünkü.
Evet.
Hani tek dayımınki olsa bu cumartesi pazar da konuşmazdı.
Keşke ben olsaydım.
Yani hem baktı kız şımarık, hem şımarık, hem böyle yazıları var.
Canım çekti.
Ben bunu niye çekeyim dedi herhalde.
Çocuk daha küçük Hasan kız.
Ben çok
Tam da eğitim.
Kimi aradın lan?
istiyorum.
Kimi aradın?
Duydun mu? Daha kız küçük diyorum. Daha kız küçük. Daha kız küçük.
Ben baktım.
Kız küçük ondan oluyor zaten bu.
Buna da ödeyelim.
Ondan oluyor.
Toyluktan oluyor.
Küçük. Nasıl olsa bulurum havasında, anladın mı?
Bu kız var ya, o diğer saydığı kişi elinde değmemiş bile olabilir.
İyi bunlar yani.
Olabilir yani. Bu, bu kız çünkü öyle çok böyle hani a, m, oynak bir kıza benzemiyor böyle fingir
McDonald's'taki minisler mi? Merhaba Sepile'nin köylüsü kızı.
Kim?
bu kız.
Emine.
Ve canım arkadaşım.
Aha, çok böyle aşifte bir kıza benzemiyor. En azından Allah korkusu olan bir kız ya.
Konuşmuyorum
Yani tutup
Sofya gel.
vallahi sen bilmiyorum.
Şimdi biraz oyun oynayalım.
tutup da herhalde yatar gitmemiştir.
Sana hediye almışlar. Teşekkürler. Bu kim için?
Hasan da şu güzellik şey Yasin de şu kız güzellik kriterini biraz düşürse hiç fena olmaz.
O da yeniden bebeğimiz için. Tanıtmasın biraz zehirlenmişsin.
E kimi bulacağız o zaman?
Ay çok teşekkür
Söyle.
Güzellik kriterini düşürse bulur.
ederim.
Kimi bulacağız? Elde kim var?
Yeşil takı gerçekten çok hoşuma gitti.
Düğüne falan bir gitsinler bakalım, orada bulur herhalde.
Evet, de pembe takı tabii ki de.
Düğün yok ki artık, bitti.
Nereye yok ya? Şeyde bayramda çiftlenmiş epey.
Yeni doğan bebek yeşil takıya bayılacak.
Gitsin bakalım, orada bulur belki.
İnşallah erkek olmaz. Niye?
Ha Yasin de gitsin diyor.
Benim gibi erkek olmasın mı yani?
Tabii canım, nereye gidecek?
Siz kızlardan hiç anlamıyorum.
Köyden bulacak. Çalışmayacak.
Baba öyle deme.
Ne olacak?
İlk onların oyuncaklarını oynamama izin vermemem gerek.
Bilmem, belki vardır öyle bir.
Kuzlar. Ama da size, size ev yapımı turta yaptım.
Köy, köy kızları da gelin gelin diyen istiyorsa ister herhalde.
Hı.
Ege'nin köyündeki kız böyle olur Hasan.
Çok lezzetli görünüyor. Yemek, yemek, yemek için sabırsızlanıyorum doğrusu.
Ay kızım, aynı bizim bir tane bir şey vardı.
Çok lezzetli kokuyor. Benim tutarım çok lezzetli kokar.
Bu kızı ona benzettim, çok fena.
İçinde zehir bile yoktur.
Özlem diye bir kızdı, Turkalı.
Kaliteli yani. Evet kaliteli.
Bizim köyden komşumuzun torunu oluyordu.
Bir sıkabilir miyim?
Bizim karşımıza da çıkmıyor hiç öyle biri Bahar ya. Bu kıza, bu oğlana gösterecek.
Çay alsın, çok acayip. Yok yok alsın alsın.
Köye bir gitsinler bakalım ya, orada bulur. Bugün yatağımın üzerindeydi, gelip alamadı korkudan.
Hayatım.
Sen sen bak ben alıştırdım, bak bir hafta on gündür vermiyorum. on gündür vermiyorum, bak sesi çıkmıyor.
Tamam. Hepsini de bitirdim.
Ben de senin yerinde olsam vermem yani.
Ne? Hepsini bitirdim mi? Ay.
Hasan boş ver, bir ısrarla girdi.
Yok yok hepsini bitirmemiştim.
Senin o kızı da gözün tutmasın, yalan olmasın.
Seni de mi tutma?
Boş.
Alır.
Ya zaten zaten akıllı hani sen diyorsun o kız şimdi Facebook'a bunları yazarken e, Yasin'in Facebook'tan baktığında
Al, al.
Hayatım.
onları okuyacağını düşünemiyor mu?
Düşünüyor o da takmıyor herhalde.
E, sanırım yanlış patağım sonra.
Ya da bilmiyorum neyse.
Ay.
Yani ben
Yeter artık.
Sanırım o bir yerde.
aynı Tuğçe, Tuğçe gibi bu da kaçtı diyor. <laughs> Gülüm ağlat bakayım gülüm. Fidanım gülüm benim oğlum. Oğlum.
Benim tokam bu.
Vay oğlum. Gel gel anne.
Benim tatlı tokam benim, bu yüzden de tamamen bana ait.
Anne.
Anne bu benim tokam değil mi?
Sen neden vermiyorsun? Sen çok yaramaz bir kuzu misisi olmaya başladın.
Teşekkür ederim yaramaz çocuk.
O teli bana ver. O telefonu bana ver. Bu oğlan oynayacak.
Koymadım.
Anne.
Ve koydum.
Vermiyor mu kuşum?
Tamam işte hazır.
Döveceğim şimdi bak dur.
Sanki pek net görünüyor ama işte ben bakayım. Pek net olmuyor kamerada ama.
Vay ya.
Aa, poşete koyduğun için sağ ol.
Annem. Vermiyor mu? Neden vermiyor kuşum?
Onların gideceği poşete koydum.
Ay benim
Aa, hayır, benim isim bitti.
anne. Neden vermiyor kuşum? Neden vermiyor anne? Canım canım kuşum benim. Ay babası kılıklı oğlum. Babası da benziyor kendisi. Lan! Ama ben Aa! Ala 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 ala.
Demek gözün tutmamış da ya.
Ya gözüm ben görmedim kızı.
Neden bu kadar endişelen?
Görmedim ama şöyle söyleyeyim.
Benim takımı onların evine gönderiyor.
İyi bir kız olabilir de çok fazla cirit atıyor böyle şeyde internette.
Ben şimdi anneme bir eli getireyim. Dur onu ne dedi? O küçüklük takılayım mı?
Biraz o hoşuma gitmedi. Her şeyi paylaşmaları bu tip şeyleri.
Aa evet sen küçüksün.
Bir de şey e, saf bir kız değil.
Bana büyük olanı verecek.
Yasin oynatır parmağında. Yasin zaten kırılgan bir çocuk.
Üstelik ben ilkokul sekize başladım.
Ya şeytana benziyor kız. Şeytana benziyor. Parmağında oynatır çocuk.
Hatırlamıyorsam sen en son liseye başlamıştın.
Biraz daha şöyle ağırlıklı birini bulması lazım.
Evet lisedeyim, ne olmuş? Sen hatırlarsın ben
Şeytana benziyor. Yani şey cadıya benziyor kız. Böyle hani
Bu kız da ama var ya, istediği karakter, istediği gibi dindar bir erkek arıyormuş.
anaokulundayım.
Onun öyle birini zor bulur bu kız.
Ha, anladım.
göz, gözü çok açık kızın. Gözü açık.
Yani daha, daha ilkokulu bitirmedin.
Ha, bak kötü olmayabilir ama göz açık. Ha öyle söyleyeyim. Ya kızını kızı tanımıyorum. Göz açık olduğunu tahmin ediyorum.
Bebek, bebek ezik.
Gözü çok açık. Yani bu kadar göz açık kızdan korkarım ben.
Güleceksin. Bebek ezik değilim.
Ya bilmiyorum yani.
Ama sana bebek ezik dedi.
Çünkü hani verdiği cevaplar, sorulara verdiği cevaplar falan böyle.
Bunun da deli yer. Önemli bir konuşma yap seninle.
Hani böyle saf olmadığını gösteriyor.
Önemli bir toplantı yapacağım.
Göz açık gibi.
Ya saf olmadığı yüzde yüz zaten de.
Hayır istemiyorum. Yapacağız.
Ya bu Yasin'in işi ne zaman ya?
Ali. Ya Hasan tip birinci planda olmasaydı o kız hazırdı.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Çünkü diğer nişanı sözü yapmıştı.
Ve kanalımız devam edecek.
O kız düzgün de bir kıza benziyordu değil mi?
Düzgün bir kıza benziyor. En azından duygularını açıkça belirtebiliyordu, açık Yani bak ne güzel.
Jack N P S Hasan kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar kanal fotoğrafım değişecek.
Onun tek hatası biraz fazla konuşmaması.
Yani değişimi öğretebilmek için lütfen yorumlar kısmına yorum yazın.
Yani o kız
Bye bye.
o daha böyle şey gibiydi. Hatta babanın
Bakın çok.